Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu örgü videomda iki şişte örülen güzel kolay bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Modelim bu şekilde iki renkten oluşuyor. İplerime uygun 3 mm'de şiş tercih ettim. Şu şekilde lastik örgü üzerine modelimizi başlayacağız. Ben lastik örgümü bu şekilde önceden ördüm. Tek ilmekler üzerine modelimizi kuruyoruz. 33, 35, 37, 99, 97, 85, 83, 81 gibi ikiye bölünemeyen sayılar üzerine modelimizi kuruyoruz. Yani öreceğimiz örgü modeli boyunca ilmeklerimizi atalım. Bu şekilde ben lastik örgü üzerine modelimi kurdum. Lastik örgümü bir düz bir ters bir düz bir ters şeklinde önde ve arkada aynı şekilde ördüm. Şimdi örgümün arka yüzünden modelimize başlıyoruz. Şu şekilde pembe rengimi bağlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişlerinde de ilk ilmeği örüyorum. Bu şekilde ilmekleri ters olarak örelim. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi örgümü ön yüzünü çevirdim bu şekilde. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği ise düz olarak örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örüyorum. Aynı renkle örüyorsam örmeden şişimi alıyorum. Bu şekilde ilmekleri ters olarak örelim. Bir diş haroşa sırasını tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters örelim. Örgünün ön yüzünde ilmeklerin tamamını ters örelim. İki diş haroşa sırası oluşturalım. Sonrasında örgünün arka yüzünde farklı bir rengimize geçiş yapalım. Evet, iki diş haroşa sırasını ördüm. Örgümün ön yüzünden ikinci sırayı ördükten sonra arka yüze geçiyorum. Arka yüzde gri rengimi alıyorum. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Böyle ilmekleri ters olarak örelim ve gri rengimize geçiş yapalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada gri rengimle ilmekleri düz olarak örüyorum. Şu şekilde düz olarak örmeye devam edelim.
Şöyle sıra sonuna kadar düz örelim. Evet, bu şekilde ilmeklerin tamamını düz ördük. Şimdi arka yüze geçelim. Arka yüzde ilmekleri ters olarak örelim. Bu şekilde ilerleyelim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Şu şekilde. Yine ilmekleri düz olarak örmeye devam edelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu şekilde ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Bu şekilde örgümün ön yüzünü de tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde pembe rengimi alıyorum. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Ters olarak ördüm. Bir sonrakini örmeden aldım. Bir sonrakini ördüm. Örmeden aldım. Bir sonrakini ters ördüm. Örmeden aldım. Bir sonrakini ters olarak ördüm. Örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği ters olarak ördüm. Örmeden aldım. Bir sonrakini ters olarak ördüm. Bir örmeden alalım. Bir pembe renkli ilmeğimle ters olarak örüyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Son ilmeği her zaman düz örüyorduk. Bu ilmeğimizi düz olarak örelim. Örgünün arka yüzünü tamamladık. Şimdi ön yüze geçelim. Ön yüzde bakın bu şekilde olacak. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Düz ilmeğimi, gri renkli ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Pembe renkli ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Gri renkli ilmeği örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Pembe renkli ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Gri renkli ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Pembe renkli ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Gri renkli ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Pembe renkli ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu şekilde devam edelim. Gri renkli ilmekleri örmeden alıyoruz. Pembe renkli ilmeği ters olarak örüyoruz. Bu şekilde devam edelim. Örgümün ön yüzünü tamamlamış oldum. Şöyle görüntüsü bu şekilde olacak. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde gri rengimi alıyorum. İlmekleri ters olarak örüyorum. İlmeklerin tamamını örüyorum.
Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şöyle ön yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım ve gri rengimle ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmeklerin tamamını düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmekleri ters olarak örelim. Yine gri rengimizde devam ediyoruz. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Örgümün arka yüzünü de tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Ön yüzde yine ilmeklerin tamamını gri rengimizle düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Bu şekilde örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde pembe rengimi alıyorum ve pembe rengimle iki diş haroşa sırası öreceğim. İlmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim ve iki diş haroşa sırası oluşturalım. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. İki diş haroşa sırası ördüm. Şimdi buradan sonra artık model kendini tekrar edecek. İki diş haroşa sırasından sonra şuradaki gri modellerimizi yapacağız. Böyle tekrar ederek ilerleyeceğiz. Gerçekten kolay bir örgü modeli. Arkası da ön yüzü de gayet düzgün çıkan bir model. Daha fazla ilmek sayısını farklı renklerde örmüştüm. Onu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Burada hem ilmek sayısı fazla hem de daha büyük bir şekilde ördüm. Böyle güzel bir model oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bebek örgülerine, örgü yeleklere çok yakışacak bir örgü modeli. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.